Note on iki Pro'nun beş G versiyonu benim en çok önerdiğim telefonlardan biri. Fakat burada dikkat etmemiz gereken iki nokta var ve en önemlisi, herkese merhaba dostlar, ben Ozan. dört gün önce yeni bir seriye başlamıştık. A otuz dört ile beraber Note on iki Pro beş G orta segmentte en beğendiğim iki telefondan biri. Note on iki Pro beş G neden alınır, kimler tercih etmeli, bunun hakkında konuşacağız. Sizce bu serinin devamı önerdiğim diğer telefonlar için de gelsin mi? Gelsin diyorsanız videoyu beğenmeyi ve abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Destekleriniz çok önemli. Ayrıca bu videoda da Xiaomi ile bir anlaşma, herhangi bir sponsorluk yok. Tamamen deneyim ve fiyat performans odaklı hazırladım. Şimdi ilk nedenimize başlarsak burada kesinlikle Note on iki Pro beş G'nin kameralarından bahsedeceğim. Ana kameramız elli megapiksel ve O I S desteğine sahip Sony I M X yedi yüz altmış altı sensörünü burada görebiliyoruz. Ve ana kamera bu cihazın belki de en önemli artısı. Yardımcı kameralarda sekiz megapiksel ultra geniş, iki megapiksellik makro kameramız var. Burada ana kamerayla yardımcı kameraların ayrımı çok net diyebilirim. Zaten orta sınıf uygun fiyatlı bir cihazda odağımız kesinlikle ana kamera olmalı. Işık yeterli olduğunda ana kamerayla gayet iyi sonuçlar alabiliyoruz. Fotoğraflarda renkler abartıya kaçmıyor. Detaylarda da çok fazla bir kayıp yaşatmıyor. Düşük ışıkta da gece çekimlerinde de ben gayet beğendiğimi söyleyebilirim. Ön tarafta da on altı megapiksel ve Full H D altmış F P S çekebilen bir kameramız var. Videolarda dört K otuz F P S'te O I S'in oldukça başarılı çalıştığını da söylemem gerekiyor. Vlog tarzı hareketli çekimler yaptığımızda da titreşimler minimum seviyede diyebilirim. Açıkçası rakiplerine oranla bence en önemli artısı video kalitesi, stabilizasyon, renkler, kontrast her yönüyle üstün bir cihaz. Genel anlamıyla kamera performansı fiyatını net şekilde hak ediyor. Note on iki Pro almak için ikinci nedenimiz de kesinlikle donanımı. Şu anki fiyatıyla sadece performans olarak değil, verimlilik tarafında da oldukça başarılı diyebilirim. MediaTek Dimensity bin seksen ve sekiz gigabayt RAM'i burada görebiliyoruz. Bu işlemci tam olarak Snapdragon yedi yüz yetmiş sekiz G'ye denk bir işlemci. Yani performansta orta segmentin üstünde. Oyun deneyimi olarak P U B G'de akıcı grafiklerde altmış F P S kasma donma problemi yaşamadan uzun süreler, yani bir saat, bir buçuk saat oynasak da ısınmaya bağlı bir performans kaybı yaşatmıyor. Bu telefonla gün içinde iki saat oyun oynayıp sonrasında sosyal medyada diğer uygulamalarda iki üç saat boyunca aralıksız şekilde kullandığımda da aşırı bir ısınmayla karşılaşmadım. Bunun en büyük sebebi sadece işlemcinin verimli olması değil, kasanın termal yapısı ve soğutma sistemi de Note on iki Pro beş G'de gerçekten oldukça başarılı. Performans olarak da ısınmamasıyla da tam olarak memnun edecek bir cihaz. Özellikle de on bin T L bandında oyun için bir telefon alacaksanız Galaxy A otuz dörde oranla da daha mantıklı bir telefon diyebilirim. Günlük kullanımda arayüzde, menüde uygulamaları kullanırken hızlı, tepkisel bir deneyim alıyoruz.
Depolama biçimi U F S iki nokta iki fakat donanım olarak ve yazılım tarafında M I U on dört ile beraber optimize çalıştığından uygulama açılışlarında dosya indirme, yükleme sürelerinde U F S üç nokta bir kullanan cihazlara göre deneyim olarak bir eksiklik hissettirmiyor. Eğer çok oyun oynamayan gündelik bir kullanıcıysanız da Note on iki Pro beş G bu donanımıyla sizi üç dört sene herhangi bir problem yaşamadan rahatlıkla götürecektir. Yani uygun fiyatlı bir telefon alacağım ama yine de uzun yıllar kafam rahat olsun diyorsanız Note on iki Pro beş G gayet mantıklı ve on bin beş yüz T L'ye iki yüz elli altı gigabayt depolamayla alabilmek de önemli artılardan biri. Üçüncü nedenimiz Note on iki Pro'nun ekranı. altı nokta altmış yedi inç Full H D Plus üç yüz doksan beş P P I piksel yoğunluğuyla gelirken burada AMOLED bir panel kullanılmış. yüz yirmi hertz tazelemenin yanında H D R on Plus, Dolby Vision gibi en üst düzey teknolojilerle de beraber geliyor. Açıkçası şu anki fiyatıyla ekran deneyimi, renklerdeki canlılık, gerçekçilik açısından da bir o kadar başarılı. Telefondan video, dizi, film izlemeyi seviyorsanız Note on iki Pro beş G A otuz dörtten de bir kademe daha önde diyebilirim. Burada ekranın sunmuş olduğu görsel kalite amiral gemisi cihazları da çok da aratmayacak seviyede. Parlaklık olarak da dokuz yüz nit maksimum parlaklığa ulaşabiliyor. Evet, parlaklık olarak A otuz dördün biraz gerisinde ama yine de güneşli havalarda dışarıda kullanırken de görme açısından pek bir zorluk yaşamıyoruz. dokuz yüz nit parlaklıkta çoğu zaman yeterli geliyor ve kullanırken de yüz yirmi hertz'i net şekilde hissettiren bir ekrandan bahsediyorum. Tepkisellik ve akıcılık tatmin edici seviyede. Ekran kasa oranı da bir o kadar başarılı olunca telefonu kullanırken gayet keyifli bir deneyim veriyor. Ekran kalitesi olarak ben A otuz dörtten de bir adım önde olduğunu düşünüyorum. Dördüncü nedenimiz de tasarım ve malzeme kalitesi. Tasarımsal açıdan baktığımızda Note on iki Pro beş G tasarım yönünde benim en beğendiğim telefonlardan biri. Kamera modülü kasa yapısı itibariyle bir amiral gemisi cihaz gibi hissettiriyor. Arka kapak cam, çerçeveler plastik fakat burada ucuz, kalitesiz bir yapı kullanılmamış. Telefonu elinize aldığınızda kaliteli bir plastik yapının kullanıldığını net şekilde hissediyorsunuz. Arka kapak biraz parmak izi bırakabiliyor ama rakiplerine oranla tasarım olarak en önemli artısı kalınlık ve ağırlığı. yedi nokta dokuz milimetre kalınlık, yüz seksen yedi gramlık ağırlığıyla tek elle kullanıma oldukça müsait. Telefonda konuşurken veya uzun süreler telefonu kullandığınızda da elimizi pek fazla yormuyor ve üç buçuk milimetre kulaklık jackının olduğunu da söyleyeyim. Kablolu kulaklık kullanmayı sevenler için de güzel bir artı ve dayanıklılık olarak da orta segmentteki en iyi cihaz diyebilirim. Beşinci nedenimiz de bataryası. beş bin miliamper batarya ve altmış yedi watt hızlı şarj desteğini Note on iki Pro beş G'de görebiliyoruz ve bu bataryayı sıfırdan yüze ortalama elli dakikada tam olarak doldurabiliyoruz ve dolu bir Bataryayla Note on iki Pro beş G benim bir günümü rahatlıkla çıkartıyor. Oyun harici ortalama bir kullanımda sekiz ile dokuz saat arası ekran süresi verebiliyor. altmış yedi wattlık oldukça güçlü bir hızlı şarjla geldiğini düşünürsem de hem batarya performansı hem de hızlı şarj olarak oldukça başarılı. Ama tabii ki batarya performansı kullanıma göre değişiyor. Yani eğer telefonu sürekli olarak yüksek parlaklıklarda mobil veriyle kullanıyorsanız bu süreler altı buçuk yedi saatlere kadar iniyor. Yarı parlaklık ortalama günde iki saat oyun oynuyorsanız da yine benzer süreler alabiliyoruz. Ama genel olarak tüm senaryoları düşündüğümde Note on iki Pro beş G'nin bataryası çoğumuz için bir günü çıkartacak seviyede. Batarya olarak da gayet memnun edecektir. Altıncı nedenimiz de hoparlör kalitesi. Stereo, Dolby Atmos ve Hi-Res Audio sertifikalı bir hoparlörü görüyoruz. Ses yüksekliği olarak baya baya yukarılara çıkabiliyor ve rakiplerinden ses yüksekliği olarak ciddi bir şekilde ayrıştığını da söyleyebilirim. Özellikle son seste telefonla aramızda üç dört oda olsa bile rahatlıkla duyabiliyoruz ve yüksek ses seviyelerinde seslerde bozulma, kalite kaybıyla da karşılaşmadığımızı belirteyim. Üst ve alt hoparlör arasında da denge tutturulmuş. Oyunlarda da, video izlerken de, müzik dinlerken de ses kalitesiyle de ses yüksekliğiyle de benim beğenimi kazandı. Yedinci nedenimiz de kutu içeriği. Galaxy A otuz dört aldığımızda yalnızca Type C şarj kablosu çıkıyor. Ama Note on iki Pro beş G'de silikon güzel bir kılıf, altmış yedi watt hızlı şarj adaptörü de kutudan çıkıyor. Yani telefonu aldıktan sonra adaptör masrafımız da olmayacak. Yani kutu içeriği dolu dolu bir cihaz diyebilirim. Dostlar, son olarak da toparlayıp deneyimlerimden bahsedersem fiyatına oranla bence en önemli üç noktası var. Performansı, malzeme kalitesi ve kesinlikle ekranı. Ekran olarak bu fiyatlarda daha üstün hiçbir telefon yok. Performans olarak A otuz dört ile çok yakın olsa da daha ince ve daha hafif bir telefon olduğu için özellikle gün içinde telefon elinizden düşmüyorsa veya oyun oynamak için bir cihaz alacaksanız aralıksız kullanımlarda eli yormayan bir cihaz. üç yıl Android, dört yılda güvenlik güncellemelerini alacak. Yazılım tarafında da sorun çıkartacak bir telefon değil ve bence özellikle kamera için hem güncel hem de uygun fiyatlı bir telefon istiyorsanız Note on iki Pro beş G A otuz dörtten de mantıklı ama burada dikkat etmemiz gereken iki nokta var. Bu telefon Xiaomi Türkiye garantili değil, yalnızca ithalatçı garantiyle satılıyor. Bu telefonun bu fiyatta olmasının sebebi ithalatçı garanti. Bu ne demek derseniz telefonu ülkemize getiren firmanın garantisi altında sekiz gigabayt RAM, iki yüz elli altı gigabayt depolamayla şu anda on bin beş yüz T L'ye rahatlıkla alabiliyoruz. Ama burada her satıcıdan almayın. Çünkü bu cihazı kaçak yollarla getirip farklı şekilde E M I atanlar olabiliyor. Zaten böyle bir cihaz almak yerine yurt dışı kayıtsız çok daha uygun fiyatı alabiliyoruz. Ben de sizin için bayağı araştırdım ve gerçek ithalatçı garantili satılan linkleri açıklamaya koyacağım. Oradan alabilirsiniz. Yani bu telefonun ithalatçı garantili olması sizin için büyük bir problem değilse bu fiyatta hem donanım hem kamera hem de dayanıklılık yönünde daha iyi bir telefon yok. Peki sizce on iki Pro beş G alınır mı?
Görüşlerinizi mutlaka bekliyorum. Ve bu serinin devamı farklı telefonlar için de gelsin diyorsanız videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Ben Ozan ve bir sonraki videoya kadar hoşça kalın.